Bugün sizinle birlikte rahatsız olmamaya çalışacağız. Bakalım bu mümkün mü? Hep birlikte görelim. Tamam, ben aşırı derecede sakinim. Bu challenge'da kazanacağım. Hadi bakalım, hodri meydan. Klozet beni sinirlendiremez ama klozetin içinde olan kocaman bir tarantula şeklinde bir örümcek beni sinirlendirebilir. Oha. Abi ıy, oralardan mı çıktı yoksa o? Dakika bir gol bir rahatsız olamazsın. İnanamıyorum ya. Düşünsene tuvaletteyken böyle bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Ne yaparsınız? Ay. Hayal de edemedim ya. Ağzındaki örümcek. Nasıl? Bir şey diyeceğim. Gerçek mi? Harbiden içinde vardı. Sivrisinek olabilir mi o? Örümcek, şeffaf örümcek. İnanamıyorum abi. Neden ağzına şeffaf bir örümcek var? Neden? Ay. Au. Acıdı. Vallahi çok acıdı şu an. Of, rahatsız olmam değil de gerçekten acı çekmeme challenge oldu ya bu. Diyettesin ve artık tavukları çiğ yemeye mi başladın abla? Bu nasıl bir diyet? Pardon da ciddi misin sen? Harbiden tavuğu çiğ çiğ almış yerine yiyor ya. Bak ondan aşırı güzel tavuk sote olur. Biri şu ablaya bunu yaparsa bizim de rahatlayacağımızı söyleyebilir mi lütfen? <laughs> Şekerle böyle bir şeye hayır. Neden köpeğinin ağzını öpersin ki? Yani tamam ben yanaklarını falan öpüyorum ama ağız yani kötü be. Hiç öpmem ağızdan. Allah'ım bu ne? Önce bir toz yığını sandım ama bir sürü orada hamam böceği mi var? Abi aa. Aa. <laughs> Yani ben hamam böceklerine o kadar çok rahatsız olmam ama bu kadarı da çok fazla be. Yalnız şu an kızlar ağlamaya başladı. Birazdan ağlayacağım. Ay, tırnağının yarısından fazlası mı gitmiş? Ay çok kötü. Çok acıdı şu an. Bence bu hayatta tırnaklarımızda hiçbir şey olmamalı. Ne dersiniz? Gerçekten tırnak insanı en çok rahatsız eden şeydir. Net. Ellerini şöyle pis bir lavaboda yıkar mıydın? Ay pasla... Aa, fare var, fare var, fare var. İçinde fare var. Aa, çok korkunç. Gelme, gelme. Yok, yok, yok. Bu dünya kötü. Sen oradan çıkma en iyisi. Bu arada benim challenge'ı kaybettiğimin farkındasınız değil mi? Duş alacaksın ve böyle bir yaratık mı var? Ne bu? Oh, ay nasıl açabilirim ben oradan duş alabilirim? Aynı zamanda hayvanların ne anteni acaba bu? Hamam böceği falan mı? Kara Fatma mı ne bu? Bu arada neden Kara Fatma deniliyor? Ne kadar saçma bir şey ya bu. Bak şu an aydınlanma geçirdim. Yani bu zamana kadar rahatsız olmadıysanız bu videodan sonra kesinlikle olacaksınız bu arada. Fıstık ezmesiyle elimizi yıkıyoruz. Ardından bir yapıştırıcı. Ardından deniz kumu ne alaka ve muz. Bunları yiyeceğiz herhalde. Ne yaşanıyor şu an? Vicks koydu, paint koydu. Abi ne oldu ya? Ne yapıyorsun? Ne yaptığını bir sorabilir miyim sana? Sordum bak, cevabını verir misin bunu bana?
Ay, çok kötü bir şey bu. Böyle animasyon videosu ama çok kötü. Sanki kıllar hareket ediyormuş gibi. Neden? Abi yani onu yiyeceğini söyleme bana, yalvarırım. Hayır, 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 hayır yapma ya. İnanamıyorum ya. Tabak mı yok? Tabağın yoksa ben getirebilirim istiyorsan sana. Kusacağım ya. Bu arada dünyanın en kirli yerleri net lavaboların o iç kısımları. Bu abi onu yedi ya, yarın pert yani net. Ay, ne kadar gerçekçi bir bebek ya bu. Böyle aşırı gerçekçi oyuncak bebeklerini görüyorum. Gerçekten hayrete düşüyorum. Şuna bakın. Encirdi mıncırdı çocuğu. Gerçekten gerçek bir çocuk olsaydı şu an pertti yani. Evet, bir karpuzu dilimliyoruz. Tamam. Minik bir şey ya, eli kadar. Minik karpuz. Abi. Kelek bu. Olmamış. Ne yapacağız şimdi? Geri bantlayıp koysak mı, büyümesini mi beklesek, ne yapsak? Boyun mu kıtlatacağız abi? Sanki bu videonun sonu bir kötüye gidecek gibi. Kıtlamıyorum hiçbir şekilde. Of. Abi çok rahatsız edici ya. Ben bir kıtlatayım da kafanda bit mi var? Oh my. Oha oha. <gasps> Bu kadar bit çok fazla değil mi? Resmen kafanda onları besliyorsun sen. Bu bir bit tarlası yani. Ya şu sütler beni gerçekten aşırı rahatsız ediyor bu arada. Açıyorum, koyuyorum dolaba. Ardından o sütü unutuyorum. Sonra baktığım zaman böyle şeyler çıkıyor ama böyle bir şey çıkmadı. Dil var onun içinde. Süt dillenmiş şu an, inanamıyorum. Iy, ıh. Allah'ım midem bulandı ya. Çok kötü oldum ya. Evet, tatlıdan nefret eden birinin doğum günü. Buzlu bir doğum günü. Evet. Ciddi misin? Neden ya? Bu arada aramızda buz yemeyi sevenler var mı? Yorumlarda kendini belli etsin. Ben küçük buzları yemeyi seviyorum, evet. Ama buzdan bir doğum günü pastasına da hayır ya. Iy, iy, krema mı bu? Karamel mi? Bu bardak şeye benziyor ya. Benim kahveyi içip içip burada 10 gün beklettikten sonra yıkamaya çalıştığım bardağa benziyor gerçekten. Pasaklayayım biraz. Al işte, al işte. O ne ya öyle? Kurt mu bunlar? <gasps> Bunlar kurtçuk abi. Bahçenin içinde neden bir sürü kurtçuk var? Benim bildiğim kurt meyvelerin içinde olur, bahçede olmaz ya. Çok garip. Ve köpek de aldı onu getirdi ya eve. Abi bunu neden yapıyorsunuz? Bunu neden yapıyorsunuz? Gerçekten çok kötü oluyorum. Oluyorum. Neden yapıyorsun bunu ayağına? Bence bu sahte bir ayak arkadaşlar. Bunu yapmış olamazsın çünkü ya. Çiğ bir ciğer mi yiyeceksin? Arada aramızda ciğer yemeyi sevenler var mı? İğrenç. Harbi ciğer bu.
Aldın onları çiğ bir şekilde yedin. İnanamıyorum sana. Çiğ köfteyi alıyor bir de ciğere mi batırıyor? <laughs> Lavaşlı çiğ ciğer. Afiyet olsun. Ya onu ısıracaksın değil mi abi? Ablam niye ısırdın? Gerçekten onun bir sosisli olduğuna inandın mı? Iy, ağzının içi var ya, hissettim şu an, dilim uyuştu ya. Ne bu? Ne ya? Masaj mı bu? Ne işe yarıyor ki bu? Gerçekten anlamadım. Ne bu yani? Ayağımıza masaj mı yapıyoruz? Yine de rahatsız oldum. Abi çıldıracağım, bu ne ya? <laughs> Ağlayacağım şu an. Sahte, kesin hepsi sahte ya. Fake'ti arkadaşlar. Bu ne ya? Iy, bu ne be? Ah! Ah, bu ne? Ellerine fasulye mi yapıştırdın? <laughs> Ne yaptın sen? Bu videolar benim gerçekten okyanus fobimi ortaya çıkarıyor. İşedin mi? Ne? Harbi işedi mi? Hayır, işememiş. Bu bir su toplayan bir pantolon mu? Tight mı? İnanamıyorum. Okyanusun ne kadar kirli olduğunu göstermek için. Ay, net o bacaklar mikrop kaptı be. Aynı zamanda her yerin kaptı. Bu masaj mı yine? Ne yaşanıyor abi? Ne yapıyor şu an? Kemiklerimizi yerine mi oturtturacağız? Orayı kıtlatacağız. Of. Ay ay ay, düşersin düşersin oradan. Aralara sıkışırsın, yapma, yalvarırım yapma. Abi nasıl ya? Ve bu kadar nasıl hızlı hareket edebiliyorsun? Umarım hızlandırılmış bir videodur bu. Lütfen öyle olsun çünkü. Çok rahatsız oldum gerçekten. Artık bu nasıl bir sona ulaşır mısın artık ya? Ayak soymak mı? Ayağın deri. <laughs> Çok kötü ya. Umarım bu videoyu yemek yerken izlemiyorsunuz arkadaşlar ve bunu da kesinlikle kurtçuğu yedi teyzem. Afiyet olsun teyzem. Ne diyeyim sana, inanamıyorum sana ya. Kıtlıkta mıyız ya? Ay ay ay, dikkatli ol, yalvarırım dikkatli ol. Çok kötü yaralanabilirsin şu an. Hadi. Aa, kalktı, kaldı orada, kaldı. Çık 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 çık, alttan çık, alttan abi. Abi çıkar mısın ya? Çık. <laughs> Yalvarırım çık. Çık oradan. <gasps> Oy, kaldırdı neyse ki. Arıyı yeme, yalvarırım arıyı yeme. Bu net arıyı yiyecek bu arada. Şu an arı diyor ki benim balımı neden yiyorsun dostum? Kusura bakma arıcık, birazdan seni de yiyecek. Kaç oradan. Aklın varsa kaç ya. Harbiden yiyecek ya. Bu ne ya bu? Bu bayağı kuru fasulye şu an. <laughs> Ne bunlar? Böcek falan mı acaba? Derisine yapıştırmış. <laughs> Çok rahatsız oldum. Kaşınmaya başladım. Çok kötü bu. Iy, öncesi mantarlı ayak bu. Sonrasında ay yine gitmiş ayak neyse ki. Of.
Of çok kötü oldum ya. Evet arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. İyi ki de geldik gerçekten. Bir video daha izleseydim her an kusabilirdim buraya. Bugün sizinle birlikte rahatsız olmama challenge yaptık ve ben iddia ediyorum ki bu videoyu rahatsız olmadan bitiremediniz değil mi? Bitirenleri bir görebilir miyim? Like'la ve yorumla kendini belli etsin lütfen. Videomu beğendiyseniz like'a basmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.